Merhaba. İçecek var mı içinde? Tadına bakabilir miyim? Bir saniye. Şöyle az. Şöyle içebilsem. Şöyle tutun siz. Aynen siz açın onu, tamam. Öyle kalsın.
Canım çekti de şundan birazcık alabilir miyim acaba? Alabilir miyim? Teşekkür ederim. Gelmiyor. <laughs> Teşekkür ederim.
Sana ısmarlayayım sonra.
Aha. Yok, çok damağım kurumuş da çok iyi geldi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba.
Merhaba. Öyle bir geldi ki böyle bir çakasım geldi bir anda yani.
<laughs> Yemeğinizden çok azıcık alabilir miyim diyecektim de şu çatalla şurada.
Alabilirsiniz.
Alabilir miyim?
Tabii tabii.
Aa süper. Çok, da, çok az böyle minicik.
Ne, o şekilde yemeye mi çalışıyorsunuz?
Ya.
Yok, istediğiniz kadar alın. Niye böyle bir şey yapma gereği duydunuz?
Karnım acıktı.
Hayır, kaşığınızı diyorum.
Başkasının çatalını kullanamıyorum ki kendimin, o yüzden evden getirdim bir tane.
Kimse dokunmamış.
Bu bana yetti gerçekten. Çok teşekkür ederim. Yok yok valla. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Merhaba. Patatesten bir tane alabilir miyim ya? Efendim? Yok, bir tane alsam şöyle içinden. Şöyle. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Merhaba. Pipetinizden bir yudum alabilir miyim? Alamaz mıyım? Çok susadım ama. Peki. Teşekkürler.
Şunu biraz geri itebilir misiniz? Sizin pipet var ya, içemiyorum. Aa, teşekkürler. Sağ olun.
Aa, merhaba. Ya çok susamıştım da bir yudum alabilir miyim bundan? Aa, çok teşekkür ederim ya. Yok yok, bir yudum alsam yeterli benim için ya. Çok teşekkür ederim. Aa, bir saniye. Ha, çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Başkasının pipetinden içemiyorum da o yüzden kendi pipetimi getirdim.
Kameramız şurada. Çok teşekkürler yardımseverliğiniz için. Çok sağ olun. Ee, YouTube The Boss kanalı. Çok sağ ol abi. Sağ ol.